Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Kıyır kıyır, içi kaşarlı, mükemmel, çok da lezzetli harika poğaçalar yaptık. Şöyle malzeme listemiz: yüz gram tereyağı kullanıyorum. bir yemek kaşığı sirke, üç su bardağı un, üç buçuk su bardağı un kullanacağız. Hatta bir su bardağı sizlere gösteriyorum ama o sadece göstermelik. E, kabartma tozumuz var. yüz milimlik bardak ölçüleri ile ayçiçek yağı ve yoğurt, iki adet yumurtamız, bir buçuk çay kaşığı tuz, bir buçuk çay kaşığı da şeker kullanıyorum. bir adet yumurtanın sarısını üzerine sürmek için ayırıyorum. Akını e, hamurun içerisine koyacağız. Diğer yumurtayı da tüm olarak gördüğünüz gibi içine kırıyorum. Yoğurt ve ayçiçek yağını da koydum. Şekeri koyuyorum. bir su bardağı unu koyuyorum. bir paket vanilyayı da tüm olarak koyuyorum. Yarım paket vesaire kullanmıyorum. Tuz koyuyorum. bir yemek kaşığı da sirke koyuyorum. Kıyır kıyır bir poğaça elde edeceğiz. İkinci su bardağı unu da koydum. Şöyle hamuru yoğurmaya başlıyorum artık. Tereyağları da bir yandan elimle şöyle ezmeye çalışıyorum. Tereyağı oda sıcaklığında olsun ki erimesi de kolay olur, zorluk olmaz. Üçüncü su bardağı unu da koydum gördüğünüz gibi. Sizlerin unun kalitesine göre daha az veya daha fazla gidecektir. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edelim. Buna da dikkat edelim. O yüzden bardak ölçüsü olmadan yavaş yavaş da ekleyebilirsiniz. E, hamurum hala cıvıktı. Ben şöyle yarım su bardağı daha un ilavesi ettim. Toplamda üç buçuk su bardağı un gitti. iki yüz milimlik su bardağı ile hamuru toparladım gördüğünüz gibi. Şöyle dokusunu da sizlere gösteriyorum, yumuşaklığını. Bu şekilde bakın, her türlü şekil alabiliyor. O kadar yumuşak, o kadar güzel bir hamur elde ettik. Hamuru açma tahtasını koydum. Daha rahat çalışabilmek için yumurtadan büyük toplar yapıyorum. Sizler büyüklük küçüklük oranını tamamıyla göz zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ve artık hamurlarımı bitiriyorum. Gördüğünüz gibi mümkün olduğunca eşit bir şekilde hamurlarımı hazırladım. Ve e, hamurum o kadar güzel gördüğünüz gibi e, un vesaire hiçbir şeye gerek yok. Zaten yağlı bir hamur, e, gayet de rahat açılıyor. Bu şekilde içine kaşar peyniri koyduktan sonra kapatıyorum. Uzun oval şekilde, bakın bu şekilde kapatıyorum ve e, ters çeviriyorum. Kapattığımız kısım altına gelsin.
Tekrardan sizlere böyle gösteriyorum. Ve ayırmış olduğumuz yumurta sarısının üzerine şöyle artık e, dibinde kalmıştı çok az. Sizlere de ölçü verecek olursam bir tatlı kaşığı ayçiçek yağı koyuyorum. Ayçiçek yağını, benim yumurtalarım küçük açıkçası, hem hepsine yetsin diyerekten hem de e, böyle çok aşırı derecede aşırı parlak ve çok kırmızı gözükmesin piştiği zaman. Ve yumurta sarılarını da sürdükten sonra çatal ile üzerine şekil veriyorum. Çizikler atıyorum. Fırına göndermeden evvel şöyle sizlere daha yakından göstermek istedim. Tepsim çok büyük değil. Turbo fırın tepsilerinden küçük. Diğer bir küçük tepsiye daha hazırladım ben. Turbo fırınlara göre de aslında tam bir tepsilik oluyor. Ve bu da fırından çıktıktan sonraki hali. Nar gibi pişmişti. Çok güzel, çok güzel kızarmıştı. E, tabii kaşarlar, o üzerinde gör-, görünenler, e, kaşarlar biraz taşma yapmış. E, diğer küçük tepsimi de pişirdikten sonra, kızgın sıcaklığı geçtikten sonra, ılık hale geldikten sonra servis tabağına alıyorum. Sizlere şöyle daha yakından görüntü veriyorum. Altını üstünü sizlere gösteriyorum. Hala ılık su, sıcak su olduğu için de iç dokusunu da göstereceğim ve, e, kaşarlar hala bakın bu şekilde erimiş vaziyette. Çok lezzetli, kaşarlı da ayrı bir lezzetli. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. İçine normal beyaz peynir veya farklı malzemeler de koyabilirsiniz. Tamamıyla size kalmış. Bu arada ben videomun sonuna geldim. Umarım sizler de yapar beğenirsiniz ve de videomu da beğenirsiniz like atarak. Şu ana kadar kanalıma abone değilseniz umarım videomu faydalı bulmuşsunuzdur. Kalıcı takipçim olursanız sevinirim. Paylaşarak, like atarak, yorum yaparak desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.